Saat 02:47. Dağ yolunun iki yanı sisin içinde kaybolmuş çamlarla doluydu. Farların aydınlattığı yer sanki yolun değil boşluğun içinden geçiyordu. Murat direksiyonda, çenesi kilitli, gözleri yola sabitlenmişti. Yan koltukta Selen camdan dışarı bakarken kollarını göğsünde sıkıca kavuşturmuştu. Yarım saattir kavga etmiyorlardı. Bu kavganın bittiği anlamına gelmiyordu. Sessizlik tartışmanın bıraktığı enkazın üstüne çöken toz gibiydi. Bu saatte bu yola çıkmak da ayrı mallık diye homurdandı Murat. Sabah gitsek ölürdük sanki. Selen gözlerini yoldan ayırmadan iç çekti. Sabah çok geç olacaktı. Zaten her şeye geç kalıyorsun. Murat direksiyonu daha sıkı kavradı. Yine başladın. Sen hiç susmadığın için bana hep yine diyorsun. Bu sefer Murat cevap vermedi. Viraja yaklaşıyorlardı. Sağ taraf uçurum, sol taraf sıklaşan ağaçlar. Far ışığı sisin içinde bir bıçak gibi ilerliyordu. Tam o sırada Selen'in göz bebekleri büyüdü. Murat, dedi önce fısıltıyla. Sonra bir çığlık patladı. Dur, Murat dur! Murat refleksle frene asıldı. Lastiklerin çığlığı sisin içinde yankılandı. Araba bir an kaydı, direksiyon titredi. O sırada ikisi de gördü. Farların tam ortasında yolun üstünde duran bir şekil. Bir insan boyunda. Omuzları var, gövdesi var. Ama baş kısmı yok. Kafa olması gereken yerde sis bile ışığı geri yansıtmıyor. Sadece daha koyu, daha yoğun bir karanlık duruyordu. Selen göğsüne saplanan o soğuğu iliklerinde hissetti. Bir sarsıntı oldu. Ses yok ama beden çarptık dedi. Araba yolun kenarına savrularak durdu. Motor hala çalışıyordu. Aniden gelen sessizlik fren sesinden daha ağırdı. Birine çarptık dedi Selen eli göğsünde. Murat, yemin ederim birine çarptık. Murat'ın boğazı kurumuştu. Tamam dedi zorla. İnip bakacağım. İkisi de arabadan indi. Soğuk, yüzlerine yapışan ince sisle beraber içeri doldu. Farlar hala yolu aydınlatıyordu. Yolun ortasında hiçbir şey yoktu. Ne insan, ne hayvan, ne kan, ne iz. Buradaydı dedi Selen parmağıyla yolu işaret ederek. Tam burada duruyordu. Kafası yoktu Murat. Ben hayal görmem. Murat yolun kenarına, uçuruma, ağaçlara baktı. Bir şey göremedi. Belki sis oyunu dedi. Göz yanılması. Belki hayvan kaçtı. Gözleri istemeden de olsa az önce fren yaptığı yere kaydı. Asfaltın tam ortasında, ışığın değdiği kısımda gözle zor seçilen fazla koyu bir leke vardı. Sanki yolun orası diğer yerlerden daha karanlıktı. Murat bir adım attı, lekeye yaklaştı. Ayakkabısıyla hafifçe dokundu. Leke sisle birlikte dağılıverdi. Selen tüyleri diken diken olmuş halde ona bakıyordu. Burada durmaktan hoşlanmıyor.
Dedi istemsizce. Yolun üstünden kalkmak istemiyor gibi. Murat sinirlendi. Gece gece saçmalama. Arabaya döndüler. Kapılar kapandı, kilit sesi geldi. İçerideki hava bir anlığına normale dönmüş gibi oldu. Sonra arabanın arkasından kısa metalik bir ses geldi. Tık, bagajın oradan. Murat dikiz aynasından baktı. Farların ışığı bagaj kapağının çizgisine vuruyor, sanki kapak hafifçe oynuyormuş gibi görünüyordu. Kendi kendine mırıldandı. Kilit gevşemiştir. Selen ise içinden başka bir cümle geçirdi. Bu yol boş değil. Dağ yolundan şehir yoluna varmadan önce tek bir benzinlik vardı. Tabelasının birkaç harfi yanıyor, geri kalanı karanlıkta kalıyordu. Murat depoya baktı, ibre kırmızıya dayanmıştı. Mecbur gireceğiz dedi. Burada kalmayalım. İstasyona girdiklerinde etraf bomboştu. Pompa kulübesinden yaşlı bir adam çıktı. Üzerinde yağ lekeli mont, başında eski bir kasket, yüzünde geceyi sevmeyen bir insan ifadesi vardı. Murat camı indirdi. İyi geceler, fulleyelim amca. Adam Murat'a değil arabanın arkasına baktı önce. Gözleri bagaj kapağının çizgisinde asılı kaldı. Gece bu yola düşülmez dedi. Murat gergindi zaten. Düştük işte dedi. Bir an önce çıkalım. Adam pompayı takarken başını eğip arabaya daha dikkatli baktı. Murat'ın sonra Selen'in yüzünü süzdü. Dağ yolundan geldiniz, değil mi? Dedi. Evet, dedi Selen istemeden cevap vererek. Adam başını salladı. Dün gece de bir araba geçti o yoldan. Ondan önceki gecede herkes aynı saatte düşüyor yola nedense. Murat sabırsızlandı. Ne var bunda? Yaşlı adam sesi alçaltarak sordu. Yolun ortasında bir şey gördünüz mü? Selen'in kalbi hızlandı. Murat hemen atıldı. Hayır. Selen Murat'a bakmadan konuştu. Gördüm ben. Yolun ortasında duruyordu. Kafası yok gibiydi. Adamın yüzündeki ifade değişti. Sanki uzun zamandır beklediği bir cümleyi duymuş gibi. Durmuşsunuz dedi. En kötüsü budur. Murat kaşlarını çattı. Ne diyorsun amca sen? Adam gözlerini Selen'e sabitledi. Buralarda bir isim dolaşır dedi. Gece yarısını geçen, kavga eden, beddua eden, yolun ortasında kalırsam bakmam diyenlerin önüne çıkar. Görürler, kimisi üstünden geçer, kimisi durur. Kimse geri dönmez eskisi gibi. Selen fısıldadı. Ne ismi? Adam çevreye bakıp sesini iyice kıstı. Kelimeyi söylemeye zorluyormuş gibi dudakları titredi. Sermenc dedi. Kelime Selen'in içinden bir tel kopardı. Boğazında soğuk bir yanma hissetti. Sanki bu kelimeyi anlamasa da anlamının korku olduğunu biliyordu. Murat tam duyamadı. Ne dedin diye sordu. Adam hemen geri çekildi. Hiç dedi. Bu saatte söylenmez. Duymamış ol. Murat sinirlendi. Kafamızı daha fazla karıştırma amca. Ne kadar tuttuysan söyle. Adam pompayı erkenden kapattı. Depo tam dolmamıştı. Ücreti söyleyip parayı aldı. Parayı alırken son kez bagaja baktı. Bazı yolcular yalnız değildir dedi. Arabada 3 nefes varsa bu arabayla fazla ileri gitmeyin.
Murat anlamamış gibi yaptı. "Biz ikiyiz" dedi. Adam hiç tartışmadı. Sadece kendi kendine, neredeyse duyulmayacak bir tonda tekrar etti. "Sermenci yolun ortasında gören hiçbir şey yok derse sonunda haklı çıkar. Gerçekten hiçbir şeyi kalmaz." Murat duymamazlıktan geldi. Camı kaldırdı, arabayı sürüp istasyondan çıktı. Selen arkasına baktığında yaşlı adamın hala bagaja baktığını gördü. Sanki bagajın içindeki karanlıkla göz göze kalmıştı. Şehrin kenar mahallesindeki eski apartmana vardıklarında saat 4'ü geçmişti. Normalde insan ışık görünce rahatlar, bu gece öyle olmadı. Murat arabayı binanın önüne çekti. Motoru kapatmadan önce son kez dikiz aynasından baktı. Bagaj kapağının hattı bir anlığına hafif aralık gibi göründü. "Saçmalama," dedi kendi kendine. Uyku bastı o yüzden. Bagajı açtı. İçeri uzanıp battaniyeyi düzeltti. Yedek lastiğin kenarında asfalt tozuna benzemeyen daha koyu bir iz gördü. Parmaklarıyla yokladı. İzzet değil yokluk gibiydi. Parmağı oraya dokunduğunda sanki ısısı emildi. "Ne var orada?" diye sordu Selen. "Hiçbir şey," dedi Murat hızlıca. Battaniyeyi izlerin üstüne çekti. Bagajı kapattı. Kapak ilk seferde kapanmadı. Sanki biri içeriden tutuyordu. İkinci seferde sertçe itti, tık diye kapandı. Merdivenlerden çıkarken apartmanın içi dışarıdan daha sessiz geldi Selen'e. İkinci kattaki kapılarını açtılar, içeri girdiler. Ev onların bildiği evdi. Ama bir şey, mesafe duygusu bozulmuş gibi. Koridor biraz daha uzun, salon biraz daha derin, mutfak biraz daha uzak. Murat üstünü değiştirirken oflayıp pufladı. "Ben yatıyorum," dedi. "Yarın iş var. Bu saçma geceyi unutmak istiyorum." Selen cevap vermedi. Salona geçti, perdeyi aralayıp arabaya baktı. Araba olduğu yerdeydi ama bagaj kapağı bu kez netti. Azıcık aralıktı. "Oysa kapandığını duydum," diye düşündü Selen. Tam o anda bagaj kapağı kendi kendine çok yavaş şekilde kapanır gibi oldu. Tam kilitlenirken yine o kısa metalik ses duyuldu. Tık. Selen irkildi. "Rüzgar," diye mırıldandı. Ama havada yaprak bile kıpırdamıyordu. Banyoya gidip aynaya baktı. Yüzü solgun, gözleri uykusuzdu. Musluğu açtı, soğuk suyla yüzünü yıkadı, kafasını kaldırıp tekrar aynaya baktı. Kendisini gördü. Ve arkasında, banyonun kapısının yanında, duvarın dibinde duran başsız bir gölge. Omuzları var, gövdesi var, yana doğru sarkan kolları var. Ama başının olduğu yer, duvarla tavanın birleştiği çizgide sadece koyu sıkışmış bir karanlık. Selen panikle arkasını döndü. Duvar boştu. Tekrar aynaya baktı. Gölge hala oradaydı. Yüreği ağzına geldi. Işığı kapatıp açtı. Gölge kayboldu. Ama sanki aynanın camında, yüzünün hemen dibinde yabancı bir nefesin buğusu kalmıştı. Koridordan hafif bir ses geldi. Yine o metalik kısa ses. Tık. Ama bu kez bagaj sesi gibi değil, iç odalardan bir kapı sesi gibiydi. Evin içinde bir kapı daha vardı sanki.
Koridorun ışığını yaktı. Ampul yandı ama ışık tam yetmedi. Koridorun sonu yarım karanlıkta kalıyordu. Selen çıplak ayakla ilerledi. Parke normalden daha soğuktu. Sanki altından hava çekiliyordu. Balkon kapısına yaklaştığında kapı ile zemin arasındaki ince aralıktan içeri turuncu sokak ışığı değil, ince bir karanlık şeridi sızdığını gördü. Elimle kapatabilir miyim diye düşünürken kapının öte tarafından derin bir nefes duydu. Bir insanın nefesinden daha geniş, daha temposuz. Her alışta koridorun havası çekiliyor, her verişte karanlık biraz daha kalınlaşıyor gibiydi. Selen kapının koluna uzanmadı. Arkaya bakmak istedi. Yatak odasının kapısı aralıktı. İçeriden Murat'ın horultusu geliyordu ama horultunun arasına başka bir nefes karışmıştı sanki. Daha ağır, daha boğuk, daha eski. Selen'in ağzından kelime kendiliğinden döküldü. Sen misin? Cevap kelimelerle gelmedi. Koridorun ampulü hafifçe karardı, sonra tekrar yandı. Bununla beraber koridorun sonundaki karanlığın şekli değişti. Sanki bir anlığına insan boyunda bir gölge olup yeniden dağıldı. Selen geri çekildi. Benzincideki adam diye düşündü. Bir isim söyledi. Kelimeyi hatırlamaya çalıştı. Ağır, boğuk, dili kaydıran bir kelime. İçinden akıp geldi, Sarmanj. Koridor bu kelimeyle birlikte bir anlığına daraldı. Sanki duvarlar kelimeyi dinlemek için eğildi. Selen bir daha yüksek sesle söylemedi. Ama artık biliyordu. Evde üçüncü bir nefes vardı. Ertesi sabah Murat işe gitmek için acele ederken her zamanki gibi anahtarlarını bulamayıp söyleniyordu. Selen mutfakta boş bir çay bardağına dalgın dalgın bakıyordu. "Dün gece saçmaladın yine," dedi Murat gömleğini iliklerken. "Ben yorgunum, sen hala gölge, yol, bilmem ne." Selen başını kaldırmadan sordu. "Yolun ortasında gördüğün şeyi hatırlıyor musun?" Murat'ın yüzü gerildi. "Hiçbir şey görmedim." "Gördün," dedi Selen sakince. Farların önünde duruyordu. Frene asıldın, sarsıntıyı hissettin, sonra indin, hiçbir şey yok dedin. Murat dişlerini sıktı. Göz yanılmasıydı. Selen'in sesi değişti. Daha boş, daha soğuk bir tona geçti. "Bazılarına göre en büyük yalan o cümlede," dedi. "Hiçbir şey yok. Bize de öyle dediler. Hatırlamıyor musun? Kavga ederken ortada bir şey yok dedin. Sonra yolun ortasında bir şey durdu." Murat dayanamayıp patladı. "Yeter! Her şeyi büyütmek zorunda mısın? Ben işe gidiyorum. Sen de kafanı toparla." Kapıyı sertçe çarpıp çıktı. Ev, onun nefesinden arınır arınmaz başka bir nefes daha belirginleşti.
Duvarların içinden gelen bir nefes. Selen salona geçti. Televizyon kapalıydı, ekran siyahtı. Kendi yansımasına baktı. Kendisini gördü. Bu kez yalnız değildi. Yanında omuz hizasında başsız bir gölge silüeti duruyordu. Varlığı çok nettir, kontürleri belli, içi simsiyah. Selen dondu kaldı. Bir süre öylece baktı, sonra dudakları kıpırdadı. Sarmanj. Kelime camın üstünde gezindi. Ekranda yansımalar dalgalandı. Gölge Selen'e doğru yarım adım yaklaşmış gibi oldu. Selen aniden geri çekildi. Mutfaktan tık sesi geldi. Koşarak mutfağa gitti. Masada dün gece fark etmediği küçük siyah bir leke vardı. Yanık izine benzemiyor, masa sanki o noktada yok olmuş gibiydi. Parmağını uzattı, dokunmaya yeltendi. Son anda çekti. Oranın havası bile soğuktu. Sen buraya geldin dedi içinden. Yoldan eve kadar geldin. Akşam Murat eve döndüğünde daha da gergindi. Kapıdan girer girmez, bu evde garip bir enerji var dedi kendince dalga geçerek. Senin suratından kaynaklı olabilir. Selen gülmedi. Bu ev artık yolun devamı. Murat alay etti. Yol bendeki sabrın sonuna bağlandı. Evet. Selen televizyonu işaret etti. Gel. Murat istemeden de olsa ekranın karşısına geçti. Kendi yansımasına baktı. Kendisini gördü. Selen'i gördü ve ikisinin arasında üçüncü bir gölge. Başsız. Murat'ın yüzü bir anlığına çöktü. Sonra hemen toparlandı. Yansımadır, ışık oyunudur dedi. Siyah tişört giydim ondan böyle. Selen başını salladı. Sen hep böyle yaptın dedi. Yolda durdun, gördün, hiçbir şey yok dedin. Şimdi o cümle evin içinde geziniyor. Bir anda elektrikler gitti. Evin içi tam karanlığa gömüldü. Dışarıdan gelen ışık sanki camda kesiliyordu. Koridordan, banyodan, mutfaktan tek bir çizgi ışık bile sızmıyordu. Murat nefesini duydu. Selen'in nefesini de. Ve üçüncü bir nefes. Derin, ağır, odanın tamamını içine çekip veren bir nefes. Telefonunu çıkardı, ekran düğmesine bastı. Anlık soluk bir ışık belirdi, hemen kayboldu. Şebeke yok yazısı gözünün önünden geçti. O soluk anda ekranda kendi yüzü yerine omuz hizasına kadar gelen başsız bir gölge gördü. Telefon elinden düştü. Sadece elektrik kesintisi bu, dedi panikle. Başka bir şey değil. Selen karanlığın içinden konuştu. Biz gidip geliyoruz sanıyoruz ya, dedi. Meğer yol hep buradaymış, biz sadece üstünden geçiyoruz. Murat bağırdı, kes saçmalamayı. Tam o sırada karanlığın içinden boğuk bir kelime akıp geldi. Duvarlardan mı, koridordan mı, gölgelerin içinden mi geldi belli değildi. Söyleneni anlamadı ama hissi çok netti. Geldin. Selen'in sesi inceldi. Adını biliyorsun artık dedi. Söylemek istemiyorsun çünkü kabul etmek zorunda kalacaksın. Murat öfkeyle patladı. Ne yani diye bağırdı. Kendime mi itiraf edeceğim? Tamam, bir gölge gördüm. Tamam, fren yaptım. Tamam, korktum. Ne istiyorsun? Selen susmadı. Adını söyle dedi. Yoksa kendi diliyle konuşur. Murat korkusunu öfkeye boğmaya çalışarak haykırdı. Ne lan o ismi?
Sarmanj mi? Ne boksa. Defol git buradan. Kelime ağzından fırlayıp duvarlara çarptı. Evin içinde yankılandı. Sarmanj. Karanlık bu kelimeyle birlikte yoğunlaştı. Sanki gölgeler kelimeyi duymak için ona doğru eğildi. Televizyonun kapalı ekranı kısa bir an için içeriden ışık almış gibi dalgalandı. Ekranda üç gölge bir araya geldi, iki insan, bir başsız silüet. Sonra bir tık sesi daha. Bu sefer netti. Bagaj kapanma sesi. Ama arabada değillerdi. Ev bagajın içiydi artık. Sabah olduğunda Murat alarm sesiyle uyandı. Gözleri zonkluyordu. Dün geceyi rüya sanmak istedi ama boğazındaki ağırlık bunun pek de rüya olmadığını söylüyordu. Yan tarafa baktı. Yatak boştu. "Selen!" diye seslendi. Cevap yok. Yatak odasından çıktı, salona, mutfağa, banyoya baktı. Balkon, koridor. Selen yoktu. Ayakkabıları yerindeydi. Montu askıda duruyordu. Telefonu sehpanın üstündeydi. Masanın üzerindeki siyah leke büyümüştü. Artık avuç içi kadar yer kaplıyordu. Masanın o kısmı yoktu. Göz oraya bakmayı reddediyordu. Tam o sırada telefon çaldı. Bilinmeyen bir sabit numara. Açtı. Karşıdan benzincideki adamın yorgun sesi geldi. "Oğlum," dedi. "Dün gece yine geçmişsiniz o yoldan." Murat'ın boğazı düğümlendi. "Evet, ne olmuş?" "Sabah bir kamyoncu haber verdi," dedi adam. "Yolun kenarında arabana benzer bir araba bulduk. Bagajı açıktı, içine baktım." Murat'ın dizleri titredi. "Selen orada mı?" diye sordu. "Eşim yanında mıydı?" Adamın sesi ağırlaştı. "İçinde hiçbir şey yoktu," dedi. Hiçbir şey. Bu kelime Murat'ın beyninde çınladı. Hiçbir şey yoktu. Etrafa baktı. Evde de Selen yoktu. Ama yalnız değildi. Salonun ortasında dün gördüğü o başsız gölge duruyordu. Bu kez daha net, daha ağır. Omuzları, gövdesi, kolları, başının olması gereken yerde evin tüm ışığını yutan simsiyah bir boşluk. Adam telefonda konuşmaya devam ediyordu. "Bazıları yolda kalmaz," dedi. "Yolla gider, sen eve dönmüş olsan da yol seninle dönmemiş. Üç nefesle çıktığınız yol iki nefesle bitmez. Bir nefes daha vardır hep." Murat telefonu kulağından uzaklaştırdı. Gölgeye bir adım attı. "Bu sen misin?" dedi. "Selen misin? Yoksa başka bir şey misin?" Gölge cevap vermedi. Nefes aldı. O nefesle birlikte evdeki tüm hava bir an daraldı. Murat gidilecek yer olmadığını fark etti. Kapıya baksaydı, kapının ardındaki merdivenlerin yol gibi görüneceğini biliyordu artık. Sokak, otoyol, dağ yolu, hepsi aynı yere çıkıyordu. Başladıkları yere, yolun ortasına. Telefonun diğer ucunda yaşlı adam kendi kendine konuşur gibi mırıldandı. "Kim Sermenci görür de hiçbir şey yok derse sonunda gerçekten hiçbir şeyi kalmaz. Yol onu alır. Geriye sadece gölgesi kalır."
Murat son bir defa gözlerini kapattı. İçinden kimin duyacağını bilmediği bir cümle geçti. Keşke hiç durmasaydım. Cevap nefesle geldi, durdun. Bir tık daha duyuldu. Bu sefer içeriden gelen bir kilit sesiydi. Yol kapandı. Ama hiç bitmedi. Çünkü bazı yollar asfaltla değil, insanların görmezden geldiği şeylerle örülüdür. Ve سرمنج hep aynı yerde bekler. Yolun tam ortasında. Sen hiçbir şey yok dedikçe biraz daha yaklaşır.